İki tane kaçak var bu akşam. Biri şurada karşıda bacada. Te en son binanın orada, bilmiyorum görükemez de. Kuşu indirdim ben, onun videosu da var burada. Şeyden gelmiyor. Sen söyle. Yukarıda çatının orada var ya, kapak var. Kapağın üstünden gelmiyor. Ne suya geliyor, suluk koydum. Yok, yem atıyorsun. Yeme de gelmiyor. iki üç tane öyle yedi. Sonra kalktı gitti, şurada bacanın dibine gene durdu. Şimdi uçtu. Şurada çatıda duruyor. Gıcık bir şey. Kırmızı beyaz. Kıl bir şey. Ben onda gözüm yok da bir tane galaça dönek var. Siyah beyaz. Sabah ben kuşu dokuzda gördüm. Hala uçuyor kuş. Hala kimseye inmemiş. Az önce gene geçti. beş dakika önce olmadı. Bir türlü kanat aldıramadık kuşa ya. Sabah dört kere geldi. Şimdi de geldi dört beş kere. Geçiyor ama inmiyor. Demek ki bize inmediğine göre kimse inmiyor. Ben ona sabahtan beri yem gösteriyorum. Kuşlara yem atıyorum. İnsin diye. Ha, bir türlü kanat alıp inmedi. Bakalım şurada var bir tane kıl bir şey. O da yanaşmıyor. Aşağı hayatta gelmiyor. Nasıl olacak bilmiyorum bakalım. Kısmetimizde varsa bugün alırız. Dönek çok akıllı maşallah. Bu, bu dolapçı da akıllı. Dönek de fena. Yani bir dönek kuşu sabahtan beri uçuyor. Kimse inmiyorsa bayağı bir akıllı yani. Yerini arıyor hayvan. Kimse inmiyormuş kuş. Bu kadar. Bugün de hava öyle bir sıcaktı ki fenaydı yani. Bu hayvan hiçbir susamadı be arkadaş. Gerçi o inmiştir bir yerde, yağmur olur falan, su bulduysa. Yoksa bu sıcakta illa düşerdi birine. Çoktan ya çatlama, hayvan çatlar ya sıcaktan. Bakalım bizim kısmetimize bir şey olacak mı bugün? Ne alacağız bilmiyorum. Dönek mi alırız? Dolapçı mı gelir? Başka bir şey mi gelir bilmiyorum. Ben tiple uğraşırken bir baktım bu dolapçı indi işte. Ha, bakın dolapçı geliyor bakın. Bakın. Ha, dümdüz geliyor bak. Durun. Bakın yem attım. Buradan geçti bak. Şimdi roket gibi geçti. Gel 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 gel. Roket gibi gitti aşağı doğru. Heh, bizim komşu da çıktı. Ya, yandık. Bu da geldi. Bu da geldiğine göre tamam. İkimiz zaten kaçakla uğraştığımız zaman hayvan nereye ineceğini şaşırıyor. Bakalım. O dolapçı dediğim kız bak gitti aşağı doğru. Ne yaptı bilmiyorum. Aşağı bastı gitti. Bakalım tekrar gelecek mi bilemeyiz. Bakalım gelirse paylaşırız zaten.